Önemli olan kalemin kalınlığı veya inceliği değil. Önemli olan kalemdeki sürgün gözleri bulabilmekte. Sürgün göz olmazsa eğer olmaz mı? Tabii ki de olur. Yani çoban kalemi, çoban aşısı dedikleri aşı türü ise e, buket e, çiçeklerin olduğu kalemlerden yapılırmış. Herkese merhaba. Bugün sizlere e, kiraz ağacına e, yarma aşı yapmayı anlatacağım. Anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda kalem aşı da deniliyor. Daha önce e, dilcikli aşıyı anlatmaya çalışmıştım. E, kalemlerden bahsedeyim önce. Birkaç bilgi vermek isterim. Şurada gördükleriniz buket dediğimiz, kalemin üstündeki buket dediğimiz çiçek gözleri. Sürgün gözler ise, yani e, sürgün gözleri ise şöyle ince olan gözlerdir. Yine şurada da var. Yani şunlar buket, şunlar sürgün ama buketin arasında gördüğünüz gibi bir tane de sürgün göz var bakın. Şurada da bir tane daha sürgün, sürgün göz var. Yani yaprak gözü var. E, bu şekilde e, kalemlerin sağlıklı olması, daha çok tercih edilen kısmı ise böyle uç sürgünlerin, tabii alt tarafından bahsetmiyorum. Şöyle uç sürgünlerin, e, uç sürgün kalemlerinin tercih edildiğini, onların daha e, sürgün verip uzadığını söyleyebilirim. Daha hızlı büyüdüğünü söyleyebilirim. Ama eğer e, biraz daha kalın, buketli e, şeylerden, kalemlerden, şöyle kalemlerden alıp aşı yapmayı denerseniz e, bunlara da daha önce e, şey olabiliyor. Yani ağaç çok daha büyümüyor. Bodurlaşması erken oluşuyor. Herkesin de istediği zaten budur. E, elimizde böyle bir mahlep kirazı var. E, vişnesine bir önceki videoda e, aşı yapmıştık. E, şu dala, yani mahlebin bir tanesini bırakmayı istiyorum. Şu dalı da e, beğendiğimiz o kirazdan e, şey yapacağım. Aşı yapacağım. Yarma aşı yapacağız. Şöyle üstünü ne kadar çok testereyle kesmemiş olsak dahi üstünü temizlemek istiyorum. Evet. Ardından şöyle bir aşı baltamız var. Aşı malzemeleri, malzemeleriyle ilgili satışını yapan e, çok sevdiğim bir abim var Ankara'da. Ondan tedarik ediyoruz ama bu onun değil. Bunu internetten sipariş etmiştim. Çelik bir malzeme değil. E, çok daha e, kullanışlı bir malzeme ama e, diğer alışveriş yaptığım abimin de getirdiği bir yarma baltasının olduğunu öğrendim. Onun da iletişim bilgilerini yazarım. Çakı, testere, bıçak, her türlü aşı malzemesi tedarikinde bulunuyor. Yarma yapacağımız yerde bu şekilde bir tam ortasında yer belirliyorum.
Ardından hemen yarma baltamı yerine yerleştiriyorum. Ardından kalemlerimi seçip ve açacağım. Anacımızın üstünün ince oluşundan kaynaklı çok büyük buketli gözler kullanmak istemiyorum. Şuradan açarsam şöyle üç santim, dört santim yeterli oluyor. Çok da güzel sonuç alıyoruz. Bir tarafını birazdan göstereceğim. Kabuklu bırakıyoruz. İçe gelecek olan kısım ise kesinlikle kabuklu olmayacak. Ben içe dışa bu tarafını getireceğim. O yüzden buradaki kabuğu alıyorum. Şöyle. Ardından da kalemin oturabilmesi için şurada şöyle testereyle yapmıyorum. Bunlar ufak kalemler oldukları için, ama büyük kalemlerde cevizde vesairede testereyle yapılabiliyor. Bıçağımız şöyle yağ gibi kaymalı. Pürüz olmamalı bıçağımızda. Kalemimizin oturup kallus yapısını oluşturabilmesi için. Evet, şuraya bir tırnak oluşturdum. Şurası dış tarafa gelecek olan yer. Burası da iç tarafa gelecek olan yerimiz. Kalemimiz hazır. Diğer bir kalemi seçelim. Diğer kalem de şu olabilir. Buketli gördüğünüz gözler. Bu da sürgün olan. Ben sizlere gösterebilmek amaçlı bunu kullanacağım. Yani buketliden de yapabiliriz. Daha önce daha erken şeye yatacaktır. Tepe kısmını çapraz kesiyoruz. Bunda da tepe kısmı çapraz olmalı. Şu gözde bir işimiz yok. Evet, bu tarafını da alıyoruz. İki tarafını açtıktan sonra burası dış kabuğa gelecek olan yer. Burası biraz daha göz vardı, evet, gördüğünüz demin. Şöyle iç tarafa gelsin istiyorum.
Evet. Şimdi yine aynı şekilde bir tarafından şöyle bıçağımızla tırnak oluşturuyoruz. Oturabilmesinin rahat olabilmesi için. Yani iki tarafa da açanlar var bu arada o tırnağı. Yani ben ufak kalemler oldukları için tek tarafı açıyorum. Büyük kalemlerde iki tarafı açıyorum tabii ki. Ama bu ufak bir kalem olduğu için tek tarafı yeterli oluyor. Evet. Şimdi kalemlerimizi yerine takma zamanı. Şimdi bu kalemimizde dış kabuk tarafının öpüşebilmesi için ve tırnağının tam oturabilmesi için yer burası. Şöyle aşı baltamızı biraz çıkartırsak kabuk tarafı daha iyi oturacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bu taraftan oturdu. Şimdi diğerine e, kabuk olmayan taraf, diğer tarafı da kabuk olan taraf. Kabuk olan tarafı şöyle aşı baltamı bırakayım. Kabuk olan tarafı dış tarafa gelecek şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Biraz daha sıkıştırırsam olacaktır. Gördüğünüz gibi burası da öpüştü. Öbür tarafta zaten sıkıyor. Kalemlerin boyutları aynı değil. Çok da önemli değil. Burada bizim yapmamız gereken en önemli şey, şimdi bir ip yardımıyla orayı sıkacağım. Sadece kabukların birbirine öpmesi. Kabuklar birbirini öperse kallus yapısı oluşacaktır. Böylece kalemlerimiz kaynayacak ve ardından uyanacaktır. Bir ağaçta yine aynı meyvelerin olduğu fakat farklı türler, yani daha doğrusu farklı lezzette olan iki tane meyve olacak. İkisi de tabii ki kiraz ama ardından sargı folyomuzu sıkıca, arkadaşlar şunu belirtmek isterim. Bu ip evet yarılmayı engellemek içindi ama bu ipi kesinlikle aşılar uyandığında Çözmeliyiz. Yara yapacaktır, boğma yapar. Boğma yapacağı için de ağacımız rahat edemez. Biz böyle sıkı sıkıya sarıyoruz. Ardından poşetimizi takacağız. Evet. Şu an aşımız sıkıca bağlandı. Burada önemli olan e, yarma aşıda kesinlikle yarılan yerin herhangi bir şekilde hava almaması. Birçok insan yazıyor, e, aşı yaptım, aynı şekilde yaptım ama tutmadı. Gidip aşısına baktığımızda şeyi görüyoruz. Altta yarmayı yaparken çatlak kalan kısmın açık kaldığını ve hava aldığını görüyoruz. Hava alırsa kuruma yapacaktır. Kuruma yapacağı için de altında bağlıyoruz. İple bağlamak çok daha iyi. Çünkü ip içine biriken suları dışarı gönderecektir. Altından akar ve gider. Böylece su boğulmalarını engellemiş oluruz. Evet, burada şimdi toprağımızı koyacağız. Şartlarımız çok böyle elverişli değil. Ya bahçeden toprak alamıyoruz. O yüzden hazır bir toprak aldık. Hazır toprakla da tamamlayacağız. Yumuşak toprak olmasına dikkat etmelisiniz. Gözler uyandığında gözler zorlanmamalı. Zaten bahar ayları geldiği için topraklı aşı kısa zamanda patlatacaktır kalemlerimizi. Böylece bizler de biraz daha toprak ekleyebiliriz üstüne. Evet. <clears throat> Kiraz ağacımıza yarma kalem aşı yaptık. Şimdi kalemlerimizin tepesine aşı macunumuzu süreceğiz. Su tut kullananlar da var. İşe yaradığını söylüyorlar. Ama aşı macunu çok daha Faydalı diye biliyorum. Ben uzun yıllardır aşı yapıyorum ve bu aşıları hep aşı macunu kullanarak yaptım. Öncelikle videonun çekim hatalarından dolayı herkesten özür dilerim. Ufak hatalar olabiliyor. Fidanlıkta yapmadık bu aşıları. Herkesin evinin bahçesinde yapabileceğini öngörüyoruz. O yüzden böyle yaptık. Eğer videolarımı seyrediyorsanız dikkatinizi çekmiş demektir. Sizler de doğayla, toprakla ilgileniyorsunuz anlamına gelir. Abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese mutlu günler dilerim.